Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. P K K'ya operasyon. İşte ele geçirilenler. Değerli izleyenler, Siirt'in Eruh ilçesinde terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda patlayıcı silah, mühimmat, örgütsel doküman ve yaşam malzemesi ele geçirildi. Siirt Eruh'ta terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda patlayıcı, silah, mühimmat, örgütsel doküman ve yaşam malzemesi ele geçirildi. Siirt Valiliğinden yapılan açıklamaya göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri ilçeye bağlı Yassıdağ bölgesinde faaliyet gösterdikleri belirlenen teröristlere yönelik Eren on üç Şehit Jandarma Astsubay Çavuş Celal Özcan operasyonu düzenledi. Operasyon çerçevesinde teröristlerce kullanıldığı değerlendirilen sığınak ve mağaralarda arama yapıldı. Aramalarda yirmi altı el bombası, dört roket atar mühimmatı, beş piyade tüfeği, üç bin altı yüz yirmi dört fişek, yirmi üç şarjör ve on kilo el yapımı patlayıcı yapımında kullanılan patlayıcı maddeyle örgütsel doküman ve yaşam malzemesi ele geçirildi. Malzemelerden delil niteliği taşıyanlar muhafaza altına alındı. Diğerleri ise mayın ve el yapımı patlayıcı tespit imha timi tarafından olay yerinde kontrollü imha edildi.